Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz burada?
Burada,
O, bak bak.
Ne yaptınız?
burada şu anda e,
Efe ne yaptınız orayı?
araba gömdük.
Araba gördük.
Araba mı gömdünüz?
Bir de taş
Ya,
<laughs>
koyduk üstüne.
yani hırsız.
Sonra bir taş koyduk böyle bir sürü.
Hırsızı dövdük.
Bir sürü de taş koydunuz.
Evet.
Kimse görmeyecek mi onu?
Kimse görmeyecek.
Evet.
Allah!
Bunu burada bırakacağız.
Ben şimdi çiçeklerden alayım.
Çünkü bu yaramazlık yaptı.
Çiçek yazık.
Bence bir çıkarsaydınız da ben de görseydim ya. Arabayı nasıl gömdüğünüzü.
Ya böyle ambulans.
Ambulansı mı gömdünüz bir de?
Evet.
Hii. Ay arkadaşlar, çukur kazıp içine ambulansı koymuşlar.
Abla saz. Abla. Ege içinde
Üstüne de taş koymuşlar.
Adam yok.
altı, yedi.
İçinde adam yok.
Adam yok tabii canım, öyle olmaz. Oyuncak ambulansı koyduk zaten içine.
Evet.
Hadi hadi yürü.
Gerçek ambulansı buraya sığdıramazdık.
Yani kocaman değil mi?
Şuradan buraya kadar sığardı.
Ege hadi.
Aynen. Ayaz Aslan, ambulansın sireni nasıl çalıyor?
Bir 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 bir. Hemen şunu oturayım götüreyim. Hemen yürü.
Efe nasıl çalıyor ambulansın sireni?
Götüreyim. Bir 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 bir.
<laughs>
Onun benimki de dört dört dört
Ben daha iyi söylerim.
Söyle bakayım Efe.
yarı.
Ege.
Ama diğer onu. Benim de var.
Evet.
Hatta kocaman.
Böyle. Evet.
Sizin çok küçük.
Şu anda canım.
Hadi bir kazın da bakalım ambulans neredeymiş ya. Çıkarın bana bir ay. Ambulansı görmek istiyorum.
İşte ama
Ambulansı görmek istiyorum ben. Bir hadi kazın da göreyim bir.
tamam. Nasıl kazacağız? Öyle kazacağız.
Bir kazın. Tam kazın, tekrar koyarız içine ya. Çok merak ettim.
Hadi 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 hadi.
Oo.
Hadi çabuk.
Yeah.
Durun durun, büyük taşı alayım.
Çabuk çabuk çabuk.
Durun durun. Durun durun, ben daha iyi alırım.
Durun, yüzünüze gelmesin.
Hemen hadi Yüzümü yapacak.
E, Efe durun durun.
Tamam A- Efe yüzüne gelmesin.
Efe durun. Dur.
Ne yaptın benim yüzüm çok pislendi.
Efe dur.
İğrenç. Ege kocaman taş bulduk bu.
Oo.
Bu bu.
<laughs>
İşte burada.
Böyle bir ambulans.
Ah. Baksanıza çocuklar ambulansı gömmüşler böyle. Çukur kazıp topraktan.
Ay ay.
<laughs> Ay yavaş Ayaz Aslan.
Ege biraz onlar kazarım toprakta. Aynısını dedim.
Ama ama buraya o düşmüş. O yüzden o cezalı.
Evet.
Hadi içine tekrar.
Hadi içine tekrar koyun.
Ya benim de bir kanalıma abone olsanıza.
Tamam, senin kanalına da abone olsunlar.
Ege sonra oynayalım tamam mı? Tamam başka bir oynayalım. Ege.
Ayaz dur ya. Ben nasıl
Sizin adınızı ben ne koymuştum? Bitirim üçlü değil mi?
bitirmiş.
Bak bak içinde buz vurdu.
Evet. Bitirim üçlüsünüz çünkü.
İçinde buz vurdu.
Bitirmiş.
Evet.
Bitirmiş.
Ege içinde taş bulalım mı?
Hadi hadi buraya çok kazalım.
O.
Eğer demir gelirse size sopa vereceğim. Sopa.
Sopalarla mı kazacaksınız?
Evet.
Sonra araba araba geziyormuş buradan sonra bir çukura düşüyormuş. Onu yaparım mı?
Evet. Ay, aynen öyle yap bakalım Ayaz Aslan nasıl çukura düşüyor. Görmeden gelsin bakalım bir araba.
Hayır hayır.
Hadi yap bakalım.
Önce kazarım. Ama Ege.
Ha.
Ama bak olacak sonra bir bunlar çarçık bunlar uyuyacaklar.
Ben de göreceğim.
O da uyuyacak. Bu da uyuyacak sonra kalkmış bir ki ambulans beni yardım edin beni gömmeyin. Evet.
Hadi siz bana bir el sallayın.
Oh.
Bana el sallayın siz. Görüşürüz deyin çocuklara.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ege.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.